Nefes.
Efendim.
Sen hala burada ne yapıyorsun kızım?
Hamur oynuyorum.
Ama hamurla oynayacaksan ama okula geç kaldın hadi. Baban seni bekliyor arabada hadi. Çok geç kaldın bak çantam burada hazır. Aa, bu çanta çok ağır. Nefes, bunun içine sen neler koydun?
Niye?
Bir ver, bir ver. Ya bir ver.
Ya beni
Çok merak ettim içine ne koydun? Sen böyle vermediğine göre içinde değişik bir şeyler var. Aç bakalım şunu, gel bir aç bakalım içinde ne var. Ne koydun sen bunun içine bu kadar ağır?
Açmayacağım.
Çok merak ettim.
Açmayacağım.
Tamam bir bakalım. Bir bakalım. Ne koydun içine çok merak ettim şu anda. Bakayım. Bu ne ya? Bir saniye. Bunun ne işi var okul çantasında? Okula deodorant mı götürülür? Oyun hamuru mu? Nefes bu ne? Aa, yara bandının ne işi var ya okul çantasında? He, yaralanırsam düşersem dizim acırsa diye mi? Nefes bunlar ne? Aman Allah'ım. Nefes metre sakız. Lolipop abur cubur mu götürüyorsun sen çanta? Bu ne? Telefon mu? Bunlar öğretmenin görürse sana çok kızar. Hiç telefon gider mi okula? Şunlar ne ya? Oje mi? Sanki kuaföre gidiyorsun, güzellik salonuna gidiyorsun. Hiç oje götürülür mü okula? Ne yapıyorsun şu anda?
Açıyorum bunu.
Metre sakızını mı açıyorsun? Ve sen bunları okula mı götüreceksin? Arkadaşlar bunlar hiç okula gider mi ya? Okula yedek kıyafet gider, kitap gider, birkaç tane oyuncak gider oyuncak gününde.
Açamıyorum.
Allah Allah. Çok ilginç şeyler koymuşsun ya. Ben de açamıyorum. Ay çok zor. Tut şuradan. Ay. Ay ay. Açılmayan metre sakız yapmışlar. Çünkü ters tarafından açıyoruz. Şaşkın. Buradan açılır. Beni de şaşırttın ya. Of. Senin yüzünden ben de... Uy, hepsini çıkarma. Ha, birazcık kopar, gerisini yerine koyalım. <laughs> Kaç metre çiğneyeceksin? Bir daha bunları sakın çantana koyma, tamam mı anneciğim? Bak deodorant gitmez okula. Oje hayatta gitmez. Telefon hele hiç gitmez. Ne yapacaksın sen telefonu okulda acaba? Okulda telefon kullanmak yasak.
Yasak değil.
Abur cubur da gitmez, metre sakız da gitmez, lolipop da gitmez. Belki yara bandı olabilir. Evet, yaralandığında kullanman için. Anlaştık mı?
Hayır.
Hayır mı? Hadi gel anlaşalım.
Hayır.
Şaşkın. Bunlar öğretmenin görseydi çantanda çok kızardı. Neyse ki yakaladım seni de çıkardık. <laughs> Hayır, geri koyma. Hayır. <laughs> Olmaz. Kız, kız o. <laughs> Nefes, neden duvara kafa attın? <laughs> Şaşkın.
Senin yüzünden.
Senin yüzünden.
Bir daha yapma.
<laughs> Nefes. Neyse, biz onları tekrar çıkarırız. Hadi arkadaşlarına bir bay bay yap bakalım.
Bay bay.
Hiç böyle de bay bay olur mu ya? Bir bay bay yap bakayım.
Bay bay.
Kameraya bakmalısın.
Bay bay.
<laughs> Görüşürüz.